Klavye klanındaki arkadaşlara tekrar merhaba arkadaşlar. Size tek tıkla birden fazla sekme aynı anda nasıl gönderilir onu anlatacağım şimdi. Öncelikle kullanmamız gereken program Opera programı. Opera'dan ayarlara tıklıyoruz. Ayarlardan tercihlere tıklıyoruz. Bu üstteki sekmelerden gelişmişe tıklıyoruz. Buradan kısa yollar diyoruz. Klavye ayarlarında şimdi normalde şu yok. Tamam mı? Şu siz ilk defa yaptığınız için şu sizde olmayacak. Bunun için siz şuna tıklayacaksınız. Düzenle diyeceksiniz. Ben de bu olduğu için buna tıklayıp düzenle diyorum. Size göstereceğim. Şimdi siz şuna tıklayıp düzenle diyorsunuz. Buradan Application'a tıklıyorsunuz. Geliyorsunuz en alta. Ben burada yapmıştım. Şunu kopyalayayım da sileyim. Sildim, sildim. Şimdi ben şuradan yeniye tıkladım. Ben önce bir tane kaydedeceğim. Onu göstereyim size. Şimdi şu sol tarafa T yazdım. Sağ tarafa da kaç tane tıkladığımda kaç sekme göndermesini istiyorsam onu yazacağım. Şurada bir tane olsun bu T'de. Bunu kaydettim. Tamam. Şimdi bir tane daha yeni diyorum. Bu sefer de Y harfi. Buraya ben 9 tane bundan yazdım. Şundan 9 tane var. Şimdi ben diyelim ki 5 tane sekme açık. Ben T'ye tıkladığım zaman açık sekme hangisiyse onu gönderir. Ama Y'ye tıkladığım zaman 5 sekmenin 5'ini de gönderir. Çünkü bundan 9 tane yazmışım ben buraya. 9'a kadar olan tüm sekmeleri gönderir. 10. sekmeyi göndermez. 10. yazarsam 10.'yu da gönderir. Tabi bir saniye içine 5 tane saldırı denk gelmediyse. Şimdi kaydetmesini anladık mı? Anladık. Hemen uygulamalı olarak göstereyim. Şuradan Barbara açtım. 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane açtım ben. Çünkü 9 tane yazmıştım. 100 diyelim. 100 100 kaydedelim hepsini. Tabla seçtim hepsini. Tamam, geldim en başa. Y'ye tıkladım. Gördüğünüz gibi hepsini de gönderdi. Bakalım kaç tane gönderdi ama şimdi bir saniye içine 5 tane denk gelirse göndermez. 5 tane gönderdi. Şunları niye göndermemiş? Dediğim gibi en fazla saniyede 5 saldırı gönderilebilir denk gelmiş. Bunu da göndermiş. Bunu göndermemiş. Bunu göndermemiş. Bunu göndermemiş. Ama 5 tanesini göndermiş. Aynı saniye içine denk geldi. Bunu anlatacağım bu kadar. Anlamıştırsınız. Anlamadığınızı klan forumunda sorabilirsiniz bana ya da mesaj atabilirsiniz. Hayırlı akşamlar.